Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni yüksek performanslı günlük araçlar serisi geldi. Şimdi seriye bakacağız. Sezon yorumlamasını da yapacağız. Görevleri de anlatacağım size. Ama öncesinde bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an video arkada hazır ve yarın güçlü bir aracın test sürüşü videosu gelecek. Gerçekten çok heyecanlıydı ve Draghi ile süre de aldım yüz iki yüz süreleri. Şimdi yarın göreceksiniz zaten. Test sürüşleri tüm hızıyla devam ediyor. Bunları yapması zaman alıyor. Hazırlaması da zaman alıyor arkadaşlar. O yüzden ama bu serilerde ve sezon yorumlamalarında e, elimden geldiği şekilde size tekrar içerik çıkartmaya devam ediyorum. Şimdi abi seri ilerlemesinde seksen puanda M iki var iki bin yirmi üç model ve yüz altmış puanda da M G M G altı X Power var. E, güzel arabalar var gerçekten, bakın bulması nadir olan arabalar da var içlerinde. Hızlı hızlı arabaları göstereyim. Sahne arkası geçişi biletleri kırk puanda sabit zaten, onları söylemeyeceğim. Yaz sezonunda yirmi puanda iki bin yirmi iki Ford Focus. Sonbahar sezonunda Toyota Camry iki bin yirmi üç çok efsane bir araba gerçekten. Kış sezonunda iki bin yirmi üç Ford Fiesta, ilkbahar sezonunda da S R T Durango var iki bin yirmi bir model. Müzik listesi oylamamızı da yapalım. Hmm, Horizon tatili mi, muhteşem kış diyarı mı? Kış geliyor. Aslında solu seçecektim ama hadi kış geliyor ya. Sağ seçelim. Buraya geldi bu arada kış. Evet, yaz sezonunda Forzathon haftalık mücadele. iki bin on Audi T T R S Coupe aracını alın ve sürün. Tamam. İkinci kısımda virajlar hız bölgesinde iki yıldız kazanın, göstereceğim. Üçüncü kısımda herhangi bir S bir sınıfı yarışı kazanmak için iki bin on Audi T T R S Coupe aracını yükselterek bu beygir gücünü arttırın. S bir sınıfına modifiye edip herhangi bir, e, yarış kazanacaksınız abi. Burada rally sporu mühendisliği demiş ama özellikle rally yarışı veya işte toprak mücadelesi vesaire bir şey dememiş. Herhangi bir yarış olacaktır. Son kısımda da efsanevi yakma yeteneği kazanana kadar biraz donat yapın. Yani donat yapacaksınız. Arabanın etrafında dönüp, e, lastik yakın. O gelecektir zaten. Şimdi virajlar hız bölgesini bir göstereyim. Bakın virajlar hız bölgesi burada arkadaşlar. E, dağa tırmanırken burada zaten ekstra sezonluk mücadele de var. Forzathon günlük mücadeleler. Herhangi bir Type R aracına sahip olun ve aracı sürün. Peki. Herhangi bir Mercedes A M G aracının gövdesini boyayın. Peki. Mercedes-Benz değil Mercedes A M G iki farklı şekilde ayrılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Araca bakarken ona dikkat edin. Karakter özelleştiricide herhangi bir blazer giyin. Blazer ceket. iki bin on altı Vauxhall Corsa V X R'da bir sokak yarışını tamamlayın. Peki kazanın demiyor, tamamlayın. yirmi saniye boyunca seksen kilometre veya üzeri bir hızı koruyun. Çok kolay. iki bin on bir B M W bir Series M Coupe ile tehlike işaretlerinde iki yıldız kazanın. Peki herhangi bir Audi R S'in fotoğrafını çekin. Gayet kolay ve anlaşılabilir. Forzathon mağazamıza giriyorum. Şimdi bunların fiyatlarına da bakacağım. Zaten çok ucuza vermiş. Pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. iki yüz puanda Aston Martin D B S S L iki bin on dokuz model var. yüz puana da Bentley Bentayga var.
Horizon Arcade'de üç puan alıyoruz. Deneme yarışında Jaguar X S alıyoruz. Event Lab'lerin birinde A kırk beş, diğerinde süper şans çarkı var. Tehlike işareti, hız bölgesi, hız kapanı, süper şans çarklarımız her zamanki gibi. Sezonluk şampiyonaların birinde Tavascan var iki bin yirmi iki model, diğerinde de B M W bir M var. Zaten burada arabayı veriyor. Hazine avını birlikte yapacağız. Bu Volvo adeta bir yıldız. Ardımızda iz bırakırsak hazine uzakta olmayacak. Şimdi bu Volvo'yu alacağım. Kılavuzdan bahsediyor. Herhangi bir kılavuz olabilir diye düşünüyorum. Göreceğiz. üç yüz puan buradan alıyoruz Forzathon puanı. Fotoğraf mücadelesini de birlikte yapacağız. Guanajuato'daki üniversiteye çıkan merdivenlerde arabanızın dışındayken karakterinizin fotoğrafını çekin. Sanatçı kıyafeti kıyafet ödülü veriyor. Horizon açıkta B K kapak aracı ödülü var. Aylık rakipleri yapmayı unutmayın abi. Birer puan sürekli her sezona yaymış bir şekilde veriyor biliyorsunuz. Ve Rally Adventure hız bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te de hız kapanında süper şans çarkı. Hot Wheels sezonluk şampiyonada iki bin on üç M altı, Rally Adventure'da da iki bin on üç R S dört var. Buradan Super yediyi da size hatırlatıyorum arkadaşlar. Süper şans çarkını almayı unutmayın. Hemen sahne arkası oylamasına gidelim. Sahne arkası oylaması. Abi i otuz N'i almam lazım. Biliyor musunuz? Bende i otuz N yok. Bu i otuz N'i almam lazım abi. Geçen haftanın kazananlarına da C C G T ve iki Jets kazanmış. Şimdi, e, bunların fiyatlarına hepsine bakacağız arkadaşlar. Müzayedeyi başlat. Şimdi Aston Martin'imiz var. İşte burada. Ne ediyorsun? yüz doksan yedi bin ediyorsun. Peki bir de Bentley Bentayga vardı Forzathon mağazamızda. Sen de para etmiyorsun. Ee, çok önemli değil zaten. İkinci kısma geçiyoruz. Şimdi abi, e, Hot Wheels iki Jets'e bir bakalım. Zaten direkt buradan geldi. iki buçuk milyon. Gene de değmez bence sahne arkası biletini harcayıp bunu satmaya. Diğeri de Koenigsegg C C G T. Gel bakalım. Gerçekten inanılmaz yol tutuyor arkadaşlar bu araba. Haberiniz olsun. Yani yoksa zaten direkt kafadan alın bu arabayı. Satmak için siz bilirsiniz. Çok yüksek bir rakamı yok. Biraz da düşebilir şimdi geldiği için. Ama bu araba gerçekten Sesto Elemento Forza Edition'la birlikte inanılmaz yol tutuyor. Go-kart aracı gibi dönüyorsun virajı. Şu Volvo'yu bir alalım abi. Sen bir gel bakayım, yapılısın. İyi yapılı ol. Her kılavuzun olduğunu düşünerek şu otobandaki gerçekten pratik olan kılavuza gitmek istiyorum arkadaşlar buradaki. Hadi bakalım. Arkadaşlar dış çekim videolarına da, e, sizden ricam rağbet etmeniz, hype'lamanız, beğenmeniz, güzel bir yorum yazmanız gerçekten çok önemli. E, çünkü kanalın geleceği gerçekten orada, e, ve bayağı da emek harcıyorum. E, tahmin ediyorsunuzdur zaten. E, hepinizi de çok seviyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Hadi aslanım. Bu kılavuz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Evet. Tamamladık. Görüntülemek istiyorum. Hemen oraya uç- uçalım. Orası biraz alengirli sanırım ama bakalım. Neredesin? Hmm. Tahtanız bir dakika dur. Burada mısın lan? Bir dakika, bu sanki şurada bir alt kat var. Sonuçta eski sezonlar geri geldiği için şurada bir yerde olabilir arkadaşlar. Veya altımızda. Düş düş, önemli değil. Bakıyorum ben zaten. Tamam, yukarı çık. Harika. Şimdi arkaya dönelim. Ama karşımızda da şey merdivenler vardı. Yani öyle bir olay var. Bak burada. Evet. Karşımızda merdivenler var. Laps diye bulduk. Tam benim ışınlandığım gibi ışınlanırsanız arkadaşlar orada bulacaksınız zaten. Evet, bu görevi elimizle koymuş gibi yaptığımıza göre şuraya gidiyoruz. Arabayı söylememiş. Üniversiteye çıkan merdivenlerde hemen bakın arkadaşlar. Burada Guanajuato'da, şehirde zaten bir kep fotoğrafı var. Nerede? Bak burada. İşte okul zaten burada. Oranın tam aşağısına geleceksiniz arkadaşlar. Bakın haritada tam olarak da şu konumdayım. Hemen aşağısındayım. Şimdi fotoğrafa geçiyorum. Ee, belki bilmeyenleriniz olabilir. Efekt modu diyor aşağıda. Bakın hangi tuş atalıysa siz de gidiyorsunuz. Ve burada sürücü etkin, karakter çıkart abi dışarı. Yapıştır. İşte bu kadar. Kaydetmemize gerek yok. Zaten görevi tamamlamış sayıyor. Burada da teyidimizi alıyoruz. Bu iki görevi de tamamladık. Evet arkadaşlar, güzel arabalar var. Kaçırmayın derim bu arabaları. Şu i otuz N de gelsin lütfen. Gerçekten onu çok istiyorum. N serilerine ayrı bir sempatim var. Dediğim gibi yarın test sürüşü videosu geliyor. Şöyle yirmi beş dakikalık güzel, performanslı bir arabayla, değişik bir arabayla bir video hazırladım abi. Umarım beğeneceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için de alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.